İyi günler arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Şu kutuyu açayım. Normalde ben bilirsiniz hep oyun videosu çekerim. Bu bölüm yine oyun videosu ama bu sefer bilgisayardaki oyunlardan değil. Scrabble'ın videosunu çekiyorum. Scrabble. Şimdi şunu kendime döndüreyim. Scrabble'ın hoş, keyif, oyna, neşe diye bir kapağı var. Kutunun içinden bir adet kılavuz çıkıyor. Öbür çıkan eşyalar ise bir oyun tahtası. Şu şekilde. 100 harf taşı, yani bunlardan. Sonra 4 tane bunlardan taş tahtasından. Altında da bir tane kese var şurada. Ona da bundan çıkarttığın taşları bunun altına koyuyorsun. Neyse. Şimdi bunu birazcık göstereyim. Şuradan. Şöyle göstereyim. Şu tarafa doğru. Şimdi oyuna başlarken buradan başlamak gerekiyor. Yani ilk taşın buraya değmek zorunda. Ama oyundan çok bahsetmeyeceğim. Sadece genelini söylüyorum. Oyunda burası açık mavi harfin 2 katı, koyu mavi harfin 3 katı. Ötekileri söylemeyeceğim, zaten görüyorsunuz. Şimdi burayı kapatayım. Bu arada kapatmadan önce deriye benzer bir dokusu var. Sert. Güzel bir doku. Şimdi şunu şuraya koyayım. Bu taşlar bence gayet kaliteli taşları var. Bu arada benim Scrabble'ım orijinal Scrabble, kutusundan da göreceğiniz gibi. Bunun birkaç tane daha çeşidi var. Onları bilmiyorum ama var. Şimdi taş tahtaları şöyle şu tarz. Yeşil renk çok hoş. Normalde yeşil rengini çok sevmem ama cidden güzel bir yeşil tonu. Yani arkasına da Scrabble yazıyor. Şunu şöyle koyayım. Neden ikide bir koyuyorsun diyecekler için hoş gözüküyor. Yani öyle. Şimdi şunları şuraya çıkartayım. Koymadan önce ilk keseyi de göstereyim. Ben ilk başta kese olduğunu görmemiştim. Kutuyu araştırırken gördüm. Şunu şuraya koy. Heh. Kese gayet hoş. İçine yani tombaladaki keseye benziyor. Şöyle sıkabiliyorsunuz ağzına. Şimdi şunu yine yerine geri koyayım. Tamam, taş tahtalarını dizdim. Şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar Scrabble ailenizle arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir oyundur. Bir de bunu İngilizcesini de siz alabilirsiniz ama ben Türkçeyi tercih ettim. Eğer İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız şiddetle tavsiye ederim. Bu videoda anlatacak bir şey kalmadı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Coming like a Hellcat.